Ben sensiz yaşamak istemiyorum. Anlık verilmiş kararlar gibi, maziden bir sayfa aralar gibi, sorulmadık yerlerden haber getirirler. Belki bir sevdayı başlamadan bitirirler. Deklanşör startlı fotoğraflar, mekanik fotoğraflar, monolog fotoğraflar. Bende değişen bir şey yok. Eski fotoğraflardaki gibi. Lakin hissederim uzaklarda olsa da. Bana ettiklerinden dolayı yaralar gibi. Unutulmuş fotoğraflar. Düşte gördün mü sen beni? Görmedinse düşte gör. Sonu olmayan yollarda umudum. Ben sensiz yaşamak istemiyorum. Ayaklarımın altında kaymış yıldızlar. Kızıl saçlarını okşarken ellerim yanmış. Bilmem bugüne kadar nasıl dayanmış. Ben sensiz yaşamak istemiyorum. Bir çiçekle bahar olmaz derler. Baharlar bir çiçekle başlar, bilmezler. Olur da ayaz vurursa bembeyaz ellerine, bilsinler. Ben sensiz yaşamak istemiyorum. Düşte gördün mü sen beni? Hı? Düşmedinse düşte gör. Bir tebessümle oluştu bu izler. Hiçbir zaman silinmezler. Ben sensiz yaşamak istemiyorum. Seviyorum demek bazen kifayetsiz. Dudaktan kalbe yeller esmeli. Ufak ufak gül yüzüme gül yüzlüm. Ruhumu titreten bir tını olsun senden. Tempoyu tutturmak ve korumak benden. Ben sensiz yaşamak istemiyorum. Ben sensiz yaşamak istemiyorum. Ben sensiz yaşamak istemiyorum.